Evet, selamlar sevgili yaylar, hoş geldiniz. Yay burçları için arkadaşlar, sevgililer gününde olası ne yaşayabilirsiniz? Buna bakacağız. Ne bekliyor olabilir sizi? Biriyle beraber olabilirsiniz, aklınızda biri olabilir. Kimse olmayabilir hayatınızda. Bakalım olası o gün ne yaşayabilirmişsiniz? Buna bakacağız arkadaşlarım. Buna benzer bir video daha önce çektim sanırım. Videonun sonunda muhtemelen paylaşıyor olurum. Ya da kanalımda bulabilirsiniz. Yine bu tarz bir şey. Sevgililer günü temalı bir şey ama başlığı unuttum, iyi mi arkadaşlar? Oracle kartlarımı da şöyle bir seçeyim. Yardımcı kartlarımız. <clears throat> Sevgili yaylar için. Arkadaşlar videonun sonunda mutlaka bir yorum, kalp, papatya, söz, cümle fark etmez. Yorum bırakmanızı rica ediyorum. Her izleyen arkadaşım için. Her izleyen arkadaşımdan rica ediyorum. Yeni izleyici olun, eski izleyici olun fark etmez. Eğer hoşunuza giderse sizlerden bir yorum rica edeceğim her bir arkadaşımdan. Büyüyen bir kanalız. Daha çok video gelmesini istiyorsanız, özellikle burçlar anlamında daha çok video gelmesini istiyorsanız, biraz kanalımızın büyümesi ve izlenmelerimizin çoğalması gerekiyor ki ben burçta çekeyim. Yani burçlar az izlendiği için az çekiyorum. Bilginiz olsun. Peki. Bakalım şimdi. Olası ne yaşayabilirmiş yaylar? Şöyle biraz yukarı çeksem tam gözükür. Evet. Hmm. Bunu arkadaşlar kılıç dokuzlu, kılıç sekizlisi. Şimdi burada bir düşünceler var arkadaşlar. Çok enteresan. Böyle bir bugünle alakalı şu olabilir. Ya sizin düşünceniz bu ya da aklınızda bir insan varsa o kişinin düşüncesi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü burada düşünen bir insan var ve endişeli bir insan var. Uykusuz geceler geçiren bir insan var arkadaşlar. Yani o günle alakalı acaba adım atsam mı, atmasam mı? Gece huzursuzlukları var burada. Yani kılıç dokuzlusuyla açtık ne olabilir diye baktığımızda bir huzursuzluk var. Belki bir beklentiniz var ama o beklentiyle alakalı bir huzursuzluk yaşayabilirsiniz. Bir gün öncesinde, bir gece öncesinde gibi gözüküyor.
Ya da sizin bir kişiyle alakalı bir huzursuzluğunuz var. Yani şöyle birisine adım atmakla o kişiye gitmekle alakalı bir huzursuzluğunuz olabilir diyor. Enteresandır. Bunun sebebi de diyor, bu huzursuzluğun sebebi de kılıç sekizlisi arkadaşlar. Elimde ayağımda prangalar var. Kendi kendime engel koyuyorum enerjisi var burada. Çok enteresan. Ya burada size adım atmak isteyen ama eli kolu bağlı bir insan var arkadaşlar. Böyle olacak olabilir. Yani endişeli olacak olabilir. Gergin olacak olabilir. Ama bunun sebebi de benim elim kolum bağlı. Ve bu da aslında kılıç sekizlisi şudur. Kendi yaratır kişi bu engelleri. Engelleri kişi kendi yaratıyor ya da hakikaten eli kolu bağlı belki de hani çıkmak istemediği bir konfor olabilir. Ayrılamadığı bir durum olabilir. Sizinle alakalı bir endişesi olacak diyor o gün için. Şu da olabilir. Size adım atmak ister birisi ama sizin hayatınızda bir kaos vardır. Sizin hayatınız buna izin vermiyordur. Sizin hayatınızda biri vardır. Sizin hoşlandığınız biri olup olmadığını ya da başka bir insan olup olmadığını bilmeyen biridir. Yani sizin hayatınız hakkından bir haber biridir belki. Çok emin değildir. Dolayısıyla hareket edemiyordur. Yani hareketini kısıtlayan bir sebep var burada kişinin. Hareketimi engelleyen bir durum var. Bu da bende uykusuzluk yaratıyor diyor. Hani beni sıkıntıya düşürüyor diyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. O gün itibariyle bakıldığında. Zihne baktığımızda bir asa yedilisi var arkadaşlar. Asa yedilisi bir mücadele bakıldığında. Şimdi burada bu asa yedilisi şimdi başka insanlarla mücadele, başka kişilerle mücadele olabilir. Çevreyle mücadele olabilir. Burada kişinin ya da sizin, burada artık enerji kime çalışıyor bilmiyorum ama kalpte bir yol ayrımına gideceği, kalpte bir ikiye bölüneceğinden bahsediyor. Yani burada belki kişinin seçim yapması lazım arkadaşlar. Ya sizin ya da karşı tarafın seçim yapması gerekiyor. Sizi ya da bir başkasını seçmek, sizinle başka bir durum arasında kalıyor olabilir. O tarafla mücadele ediyor olabilir. Aileyle sizin arasında kalmak olabilir. Arkadaşlarla sizin aranızda kalmak. Eski ilişkilerle sizin aranızda kalmak. Evliyse ya da başka bir insan ilişkisi varsa o insanla sizin aranızda kalmasıyla alakalı zihinsel bir mücadelesi oluyor. Mücadelesi olabilir. Kalpte bir seçim yapmak durumunda hissediyor kişi kendini baktığında burada. Enteresandır. Burada bir hikaye var ama. Yani burada tanışıklık var. Bence tanışıklık yok diye bir durum yok. Tanışıklık var gibi gözüküyor. Burada alınacak bir karar var ama ya adımdan ziyade bir karar alınıyor burada arkadaşlar. Bir özgürleşme var asa üçlüsüyle beraber. Bu girdabın içinden çıkılacak diyor. Diğer kartlara yani diğer kartlar bize yardım eder diye umuyorum. Kişinin ya da sizin bu girdaptan çıkabileceği o gün için ya da o günden sonra o girdaptan çıkabileceğinin müjdesini veriyor kart bize. Şöyle asa üçlüsünü gösteriyor bize kart. O girdaptan çıkabilirim.
Red flag verdi arkadaşlar. Sizin durumunuzla alakalı ya da kimse artık bu kişiyle alakalı bir dikkat işareti veriyor. İşaretler seni uyarıyor diyor arkadaşlar. Yani bu aşkla alakalı ya da bu kişiyle alakalı bir problem olabilir. Yani bir engel olabilir ve dikkat edilmesi gereken bir engel olabilir. Dikkat edilmesi gereken, yani çok baştan savulması gereken bir konu olmayabilir. Hani bu konu hakikaten eli kolu bağlı ve endişe duyulan bir durum var burada. Burada belki de çok da önemsiz görmemek gerekiyordur konuyu diyor kart. Sen çok özelsin diyor bu kişi. Yani sen çok özel bir insansın. Bunun farkındayım diyor. Bu insanın aranızda bir geçmiş bağı vardır. Geçmişinizden bir insandır. Geçmiş bağınız vardır. Eski sevgili ya da yarım kalmış bir hikaye olabilir arkadaşlar. Bu insan sizinle bir kahve içmek isteyebilir. Belki burada asa üçlüsüyle beraber karar aldım, harekete geçtim diyebilir ama dikkat etmeniz gereken friend zone kartı geldi arkadaşlarım. Bu ilişkinin içerisinde yeterli tutku olmayabilir kartı geldi. Taraflardan biri diğerinin hislerinden, duygusundan ya da tam olarak ne durumda olduğundan emin olmayabilir arkadaşlar. Yani artık aramızda tutku bitti mi denilen bir durum olabilir. Hani bir gelmek istiyorum ama senden çok emin değilim. Sen çok özelsin ama senden emin değilim. Aramızda tutku hala devam ediyor mu? Ya da aramızda bir tutku var mı? Sen de sana karşı hissettiğim kadar bir şey hissediyor musun? Durum olabilir. Kişide bir basiretsizlik ya da sizde olabilir bu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Adım atsam acaba karşı taraf ne tepki verecek? Tepkisiz kalır mı? Donup kalır mı? Belirsiz bir duruma geçer mi? Ya da beni belirsizde bırakır mı gibi bir durum var arkadaşlar. Bakıldığında kişinin sevgisi gerçek. Evet, hani içinde bir yalan dolan yok ama burada bir sıkıntı var. Yani bunu tam çözemedim. Herkes için bu farklı muhtemelen ama ya bir taraf bir tarafın hislerinden emin değil. Bir taraf belki platonik açılmak istiyor ama diğer taraftan emin değil. Friend zone'da olduğunu düşünüyor. Belki arkadaş olarak görüyor taraflardan biri diğerini. Açılırsam hepten kaybederim ya da anlamsız bir şey olacak. Hani cevap vermeyecek belki de dediği bir kişi olabilirsiniz. Hani size gelecektir bu kişi ama siz belki çok da cevap vermeyeceksiniz arkadaşlar. Hani belki bu kişiye o belirtileri vermiş olabilirsiniz. Hani bak bana gelme, ben seni arkadaş olarak görüyorum. Belki şeyini vermişsinizdir, işaretlerini. İşaretler bundan bahsediyor. Böyle bir durum olabilir. Yani arada belki taraflardan biri çok tutku duymuyor olabilir. Böyle bir kişi gelecek olabilir kimileriniz için. Yani tanışıklık olabilir burada dediğim gibi, ya bir ilişki yaşanmış bitmiş ya da taraflardan biri platonik gibi hissettim ben.
Yani bana gelir mi, beni seçer mi, olur mu, yoksa donup kalır mı benim teklifime gibi handikapları olan bir durum var burada. Yani biraz çekinen ve uykusuz geceler geçiren, ne yapacağımı bilemiyorum diyen bir enerjisi var bu insanın. Böyle bir insandan belki bir teklif alabilirsiniz diyor kart. Ama kişinin endişesi var. Hani bu durumla alakalı. Bir friend zone durumu var yani diyor burada kart. Evet, yaylar için böyle gözüküyor arkadaşlarım yaşayabileceğiniz şey. Dediğim gibi gözünüz kulağınız açık olsun. Eğer evet senaryo bana tanıdık geldi diyorsanız arkadaşlarım, videoma kalp, yorum, çiçek, böcek, her türlü şeyi yazabilirsiniz. Tabii ki saygı çerçevesinde uyumlanmasanız bile. Sizler için böyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.